Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin. Bu videomuzda yılbaşına özel hazırlanmış farklı emojiyi bulma oyunu oynayacağız. Her soru 1 puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Bundan sonra rastgele 20 kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. İlk sorular biraz kolay. Farklı emojiyi bulabilir misin? Tek bir yılbaşı çanı. Soru 2. Kolay bir soru daha. Hangi emoji diğerlerinden farklı? Evet, işte burada. Üçüncü soru. Farklı emojiyi bulduysan videoyu beğenmeyi unutma. Wow, süpersin. Dördüncü soru. Kolay sorulardan devam edelim. Bu basitti, kabul et. Beşinci soru. Yılbaşı şapkalarından biri farklı. Acaba hangisi? Evet, o şapka farklı. Altıncı soru. Çam ağaçlarından farklı olanı tahmin et. Evet, işte burada. Yedinci soru. Bu emojiler sana neyi anlatıyor? Doğru, bu bir kardan adam. Sekizinci soru. Farklı Noel Baba'yı kim bulabilir? Wow, süpersin. Dokuzuncu soru. Burada biri farklı ama hangisi? İşte bu, harikasın. 10. soru. Farklı şekli bulduysan oley diye bağır.
Oley! 11. soru. Emojiler arasında biri farklı. Bulabildin mi? 12. soru. Şu an hemen videoyu beğen ve Noel Baba sana hediye getirsin ya da bu teklifi reddet. Umarım doğruyu seçtin. 13. soru. Farklı zencefilli kurabiyeyi bulanlara helal olsun. İşte düğmeleri farklı olan. 14. soru. Kimler karpuz seviyor? Yoruma yazsın. 15. soru. Hangi Grinch farklı? Wow, süpersin. 16. soru. Emojilerin anlattığı kelimeyi tahmin edebilir misin? Evet, bildin, kartopu. 17. soru. Gözlerini kıs ve bak, gizli karakter sence kim? Grinch. 18. soru. Bu biraz zor. Hangi Noel Baba diğerlerinden farklı? Evet, şapkası ters olan. 19. soru. Noel Babaların içindeki kediyi kim bulacak? İşte burada saklanmış. 20. soru. Farklı olan yılbaşı hindisini bul. Wow, süpersin. 21. soru. İki resim arasındaki 3 farkı bulabilir misin?
İşte farklar. 22. soru. Zor bir soru. Farklı hediye paketini bul. Evet, işte burada. 23. soru. Saklanmış zencefilli kurabiyeyi bulabilir misin? Wow, süpersin. 24. soru. Emojiler arasında biri farklı. Bulabildin mi? 25. soru. Bu emojiler sana neyi anlatıyor? Cevap zencefilli kurabiye. 26. soru. Bu emojilerden biri farklı ama hangisi? İşte papyonsuz bir kurabiye. 27. soru. Farklı geyiği bulanlar videoyu beğensin. Şapkasız bir geyik. 28. soru. Hangisi senin favorin? Noel Baba ya da Grinch? Cevabını yoruma yazmayı unutma. Videoyu izlediğin için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.